Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Komando ile birlikte ne oynuyoruz? Bırakın iki oynuyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bırakın iki yanımda Alp Yağız da var. O zaman haydi let's go.
Oğlum bu çocuk çetesi ya.
Burası çocuk çetesi olmuş ya. Buraya girmek.
Aynen. Biraz büyük yer o.
Neyse girek mi? Girek.
Ne gerek
Orası daha çocuk kanka. Orası daha çocuk. Gir.
Bir.
Tamam. <laughs> Son bir kişi. Hadi şu kız. Şu kız hadi lan.
Uy. Oğlum hadi.
Ya ne bakıyorsunuz hadi maymun gibi ya. Bak iki kişi oldu.
Oğlum havaya fişek pat. İki kişi gelsin. Hadi.
Ah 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 atladım.
Atladım ben de. Tamam. Atla atla. Kanka atla. Oğlum. Oğlum çık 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 çık.
Ya bu ne? Herkes sopaları çıkartabilir mi?
Hadi. Şak şak.
Dur dur.
Oğlum ördek atör gelmiş lan. Bir tane sincap, bir tane ördek.
<laughs> Allah'ım ya. Şu üçlüye bakar mısınız? Dın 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 dın. Mistake'nin. Şu sincapın ismi Mistik yastalardı. Aga bir, bir kız var. Oho. Arkadaşlar buna benzer korku oyunu mega kutu aç altında Topalarla yürüyeceğim bence normalde.
Ördek. Oğlum.
Sığınağa ihtiyacımız var. Belki yakınlarda bir yer var diyor birisi.
Hani.
Evet, geldim orada. Dolu yağacak şimdi. Aynen dolu yağdı. <laughs> Biliyoruz buraları. Dolu yağıyor. Allah Allah. Bir de birden kafama dolu düşmesin.
Oğlum dolu hep benim tepeme düşüyor.
Bana hiç düşmedi. Kapıyı kırdınız ya. Hadi bütün şeylere bakın burada.
En iyi oğlum hadi.
Para alması çok önemli. Anlıyor musunuz? Aha. Kapma. Ha, kapmışız onu söylüyorum. Bakın şimdi karanlıkta nereye gidiyoruz? Acaba nereye gidiyoruz?
Oğlum sincapın poposunda.
İşte bu spor yerine gidiyoruz. Arkadaşlar ben hemen birinci elimizi alayım. Hemen size geri dönüyorum.
Oğlum başladın mı spor?
Başladım. Birinci eli yapıyorum kanka. Ama videoyu durdurdum.
Tamam ben de durdurup yapayım. Arkadaşlar başladık başladık. Oğlum da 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 da. Hadi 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 hadi. Şak şak şak.
Arkadaşlar ben de elma yiyeyim. Arkadaşlar biraz spor yapalım. Hepimiz mi? Kaç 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 kaç.
Yine e, şeytan, kötü haberler, korkunç Larry'nin bedeni yeniden son, sonrasında kaybolmuş.
Aynen. Oh my god. Oh my god.
Larry diye birisi var. Bedenin yenilgisinden sonra kaybolması.
O kameralara yakalandık.
Şimdi birkaç hafta sonra gizli şeytan üstümüze bir, bir grup geldi davetsiz misafirler tarafından zorla girildi. Zayıf gözüküyorlar. Onları yenmek için üç destek dalgası hazırlıyoruz. Ya bizden ne istediniz hacı ya?
Ne?
Yeni liderimiz Korkunç Mary. O da kaba ve daha kötü. Ve o davetsiz misafirleri durduracak. Ya biz sadece sığınmaya gelmiştik arkadaşlar. Biz size karışmayacaktık da. Ya sabır. Arkadaşlar hemen spor yapmalıyız. Hemen geliyor, geliyorum ben.
Gidiyorum ben.
Arkadaşlar buraya bir pizza gelecek.
Aynen.
Şimdi hemen ben de geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Allah bismillah.
Arkadaşlar şu anda ben dalmaya hazırım.
Arkadaşlar geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve geldiler.
Oğlum ben kaçmayacağım. Arkadaşlar benim canım çok az.
Oy.
Ben kaçar.
Me, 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 ölmeye çok hazırım ben.
Öldüm mü?
Ben ölebilirim. Çok ağır yaralandım.
Allah'ım.
Sizi öpeceğim.
Oğlum ya. <laughs> Ben buradayım, rahatım.
Benim halime bir bakar mısınız ya?
Oğlum benimki.
Of, her yerim yaralı. Hemen bir şeyler yemeliyim.
Uy.
Yiyecek almam gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Abi. Arkadaşlar bir şey oluyor. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Ya bu ne ya?
Oy.
Kuyruk var artık. Arkadaşlar neyse videoyu hemen durdurayım ben. Petam zaten izleyelim.
Arkadaşlar.
Petam yani bir bisiklete binecek herhalde arkadaşlar. Oradan bir güç yok. Enerji kaynağını bulacağız.
Aynen öyle.
Ee, yok, yok, yok. Enerji lazım. Bakın. Tavşan suyu.
Hadi.
Ya bir ayak enerjimiz geliyor ya. Bu ne ya? Ölmedik ne alaka? Hiç yapamıyorum. Evet arkadaşlar videoyu biliyorum.
Aynen arkadaşlar.
Oğlum sana hayırdır?
Arkadaşlar.
Hayırdır lan, hayırdır, hayırdır, hayırdır lan.
Arkadaşlar boss gelmiş.
Hayırdır, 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 hayırdır.
Oğlum boss gel. Hayır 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 hayır.
Hayır.
Aa ben nerede olduğunu biliyorum işte. Arkadaşlar hatırladınız mı? Uy, Pet amca öldü. Arkadaşlar bunlar enayi gibi burada kavga yapıyor.
Adamlara
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
şu anda çok fena şey.
Gelin gelin. Dur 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 dur.
Ya
Ölüyordum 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 ölüyordum.
çok kaldım ama çok uğraşıyor. Benim arkadaşlar
Arkadaşlar ben bir şey yapmayacağım yani.
siz veletler beni çok uzun, uzun süre rahatsız ettiniz. Geri dönmem gereken ooo deneyimler var kanki. Yeteri kadar değil. Bir herhalde bir bir yaparız sonra bitiyor video.
Hadi bakalım. Pil bulacağız, pil. Ben biliyorum bunu. Ha, bir tane buldum. Bir tane pil buldum. Bir tane daha bulacağız. Buldunuz mu? Burada. Aha kız buldu, kız buldu, kız buldu. Gelin gelin.
Gökkuşağı pizzası.
Gelin gidiyoruz hadi.
Bak ya gökkuşağı pizzası.
Hani. Oğlum ben de yiyeceğim ondan. Ben de bir tane alayım lan.
Bitti. Ha bitmedi.
Aha oğlum. Ver ver.
Kız bir tane daha ver bana.
Ver. Oğlum ver.
Şimdi yani. Aa, kız düştü.
Aa ben de düştüm.
Kapı açıldı. Köprüden karşıya geç. Az sonunda karşılaştık. Üstümüze izinsiz girdiğiniz ve bana bir sürü sorun çıkardınız bile.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar video bu kadar.
Arkadaşlar ben hala devam edeceğim. Of. Hayır. Oh my God. Oh my God. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ya benimle dalga geçiyorlar. Benim çok güçlü silahım var ama benimki daha güçlü. <laughs> Fena bir takım değil ama benimki çok daha büyük ve havalı. <laughs> Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ben nasıl niye sürekli seviyorum ya? Ben bir A V M'yim.
Oğlum çünkü sen çok uzun yapıyorsun. Bismillah, bismillah, bismillah. Arkadaşlar sizin için buraya kadar geldik ya. Sizin için hepsi. Hadi bismillah, bismillah. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Dur, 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 dur. Arkadaşlar hadi. Yapacağız. Yapacağız bunu. Hadi, hadi, hadi. Oğlum bale mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz ya? Hayır, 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 hayır. Of. Arkadaşlar, arkadaşlar. Gel, gel, gel. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Yok. Bunlar geberiyor.
Oh, Allah bismillah. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar öleceğiz ya. Hayır. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Of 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 of. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.